Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugün iyi huylardan vicdanı işleyeceğiz inşallah. Vicdan, insanın iç dünyasından, kalbinden gelen bir değer. İyiyi, kötüyü, hayrı, şerri birbirinden seçen, birbirinden ayıran, fark ettiren bir duygumuz. Bir yerde kalbimizin vaizi, içsel terazi. O yüzden sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisi çok güzel anlatıyor. İstefti kalbeke ve in eftakel müftun. Müftüler sana fetva verse de sen gene bir fetvayı kalbine danış. Fetvayı kalbinden iste. Yani yaptığın iş, söylediğin söz güzel mi çirkin mi? Kalbine bir bak. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerindendir. Söylediğin söz, yaptığın iş içine siniyorsa, kalbine bir rahatlık, huzur veriyorsa, mutmain isen ondan, o demek ki güzel bir şey. Ama bir şey senin içini tırmalıyorsa, göğsünü daraltıyorsa, sana huzursuzluk veriyorsa, o hoş bir şey değil. Değerli kardeşlerim, bunlar hep vicdandır işte. Yani bize içte bir huzur veren, içimizi açan, ferahlatan şey ya da azap çektiren. O yüzden en büyük azap vicdan azabı derler. Vicdan kalbin fıkhıdır yani. Hükmü sessiz ama çok keskindir. Birçok suçlu vardır ki kanunlardan yırtmıştır. Ama sonunda vicdan azabı onun yakasını bırakmamış, onu mahkemeye, yargıya ayaklarıyla götürmüştür. Değerli kardeşlerim, insanın içsel muhasebesi, ahlaki kararları, doğru ya da yanlış değerleri, bunlar hep insanların ve toplumların vicdanlarını etkilenen hususlar. Başta din gelir. Allah korkusu, Allah sevgisi, öbür dünyada tekrar dirilip hesap vermeye iman etme. O yüzden hep söylüyoruz, sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok meşhur hadisleri bazen şöyle gelir. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa.
İşte misafirine ikram etsin, yok komşusuna ikram etsin, yok ya hayır söylesin, ya sussun gibi güzel davranışları ona telkin eder. İnsanları başkalarına iyilik yaparak vicdanlarını rahatlatmaya, huzura götüren nedir? Kimsenin bilinmesini, bilinmesini de istemiyor kimse tarafından. İşte bu Allah'a imandır, ahirete imandır. Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanma, onun rızasının mekanı sayılan cennete girerek misafiri olma ve perdenin kaldırılarak cemalini görme arzusu, zevk. İnsan doğru yaparsa işte içinden böyle bir ferahlama, açılma, yanlış yaparsa bu yanlış din açısından olabilir, devletin kanunları olabilir, e, memleketin örf ve adetlerine ters düşüş olabilir veya kimsenin bilmediği gizli bir suç olabilir. Vicdan azabı çek, yanlış olduğu zaman da. Öyleyse vicdanı insanın kendi içindeki sessiz ve derin mahkemesi, insanın kendini sorgulaması, hesaba çekmesi diyebiliriz. Ne kadar büyük bir hayra vesile değil mi? Allah insanı böyle yaratmış, vicdanlı. Değerli kardeşlerim, vicdanlı olan insanlar çoğu zaman iyiliklere yönelirler ve iyilik yapmaktan mutluluk duyarlar. Vicdansız insanlar çok rahat kötülük yapabilirler ama anında veya daha sonra vicdan azabı yakalarını bırakmaz. Onların bütün mutluluklarını alır götürür. Kötülük içlerinde önce kendilerini uldurur, öldürür, mahveder yani. Vicdan toplumlar için çok büyük bir öğrenilmesi ve eğitilmesi gereken bir terbiye. Bir insanın dini çok önemli. Dinin doğru olması lazım. Görüyor musunuz şu İsrail dinleri onlara diyormuş ki, bunu utanmadan devlet başkanları söylüyor, din adamları, hahamlar da söylüyor. Yahudilerin dışındakiler insan değilmiş.
Allah'ın Yahudilere hizmet etmek için yarattığı bir nevi merkep gibi mahluklarmış. Onları öldürmenin bir vebali de yokmuş. Onları ne kadar öldürürseniz öldürün bir günahı yokmuş. Onlar Allah'ın ahbapları ve evlatlarıymış, cehenneme de girmeyeceklermiş. Kur'an da bu tür inançlarından bahsediyor. لَنْ تَمَسَّنَا النَّارِ illa eyyaman ma'duda. Birkaç gün, sayılı birkaç gün hariç bize cehennem dokunmayacak, yanmayacağız diyorlar. Nahnu ebnaullah ve ahibbauh. Biz Allah'ın evlatları ve ahbaplarıyız diyorlar. Allahu Teala da madem öyle hadi ölümü isteyin, bir an evvel kavuşun ahbabınıza, sevdiklerinize, cennetinize. Yeryüzünde onlar kadar hayata düşkün, onlar kadar maddeye düşkün, onlar kadar yaşamı hırsında olan insan mı var? İşte görüyorsunuz biz diyorduk ki ya bu insanlar nasıl böyle ya? Nasıl böyle canavarlaşabiliyorlar? Dinleri onlara söylüyor. Bir insan yanlış batıl bir din, bir ideoloji, bir fikir, bir sistemin içerisinde olursa öldürür. İşte bazı ülkelerde devrimler olmuşlardır. Söz konusu Rusya'da devrim. on yedi milyon aklımda kalan insan katliamdan geçmiş. Başka başka ülkelerde çok küçük küçük nedenlerle insanlar idam edilmiş, vurulmuş, faili meçhul cinayetlere gitmiş. Evet, acaba bizim ülkemizde de böyle işler olmuş mu? Çünkü geçmişte büyük inkılaplar, büyük darbeler oldu. Yakın tarihte okuduğunuz, yaşadığınız böyle olaylar var mı? Ben de size diyorum ki vicdanınıza sorun. Kalbinizden fetvayı alın. Sizin ülkenizi işgal etmiş kim? Batılı kafirler. İstiklal Marşınızda onlara tek dişi kalmış canavar demişsiniz. Bunlar İngilizdir, Fransızdır, İtalyandır, Yunandır. Memleketi yakmış yıkmış, talan etmişler. Irzına tecavüz etmiş geçmişler, kızların, gelinlerin, çocukların vesaire vesaire vesaire. Sonra bir bakmışız ki bir gün onlarla dostluk kurmuşuz. Dinimizi atmışız, dinlerini almışız. Kıyafetini atmışız, kıyafetlerini almışız. Efendim bir şapka giymek için kaç tane insan öldürmüşüz.
Kendi hukukumuzu atmışız onların hukukunu. Kendi İslam medeniyetinden cebirle, şiddetle, döve döve, söve söve, öldüre öldüre insanları çağdaş uygarlık düzeyi, muasır medeniyet seviyesi dedikleri Batı medeniyetine zorlamışlar. Bunun için İstiklal mahkemeleri kaç bin insan asmış. Efendim vesaire vesaire, ne anlatıyoruz ki bunları yani? Şunu söylemeye çalışıyorum. Adamın ideolojisi kendinin dışındakileri öldürmeyi sinek öldürmek gibi sayıyor ve çok rahatlıkla insan öldürüyor. O zaman vicdanın teşekkül etmesinde dinin önemi var, ideolojilerin önemi var. Bir toplumun örfleri, adetleri, tarihten belli getirdiği değerleri çok önemlidir yani. Böyle bir müsbet toplumda insanlar vicdanlı olur. İslam medeniyetinde bunun çok örneklerini görüyoruz. Ama Batı medeniyeti barbar bir medeniyettir. Kendi kendilerine neler yapmamışlar, bırakın başkalarını. Her neyse değerli kardeşlerim, vicdan içimizdeki bir ses. Eğer insanın dini temiz, terbiyesi tam, toplumun kanunları, örf ve adetleri iyi ise o insan da efendim vicdanı rahat insan olmaya aday ve öyle olur. İslam böyle güzel bir dindir. Allah'ın katında da biricik olan dindir. İslam'dan başka din yoktur. Diğerler batıl dinlerdir. Anlatabilmek için söylüyoruz. İslam Allah haddi aşanları sevmez diye ölçü koymuş, haddini bilme dinidir. Bizim kendimizin bir haddimiz, hududumuz vardır. Aileye çizilen bir sınır var, topluma çizilen bir sınır var. Allah'a karşı, Resulüne karşı bir haddimiz, hududumuz var. Bunları aşmamalıyız. Kendimiz için ne güzellik istiyorsak, başka insanlar için de aynı güzelliği isteme güzelliği sunmuştur dinimiz bize. O yüzden vicdan iç huzur ya da vicdan azabı işte biraz da bunlara göre değişiyor değerli kardeşlerim.
Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerden şimdi azıcık bir örnek verdik ama biraz daha detay verelim isterseniz. Hazreti İbrahim biliyorsunuz putları kırmıştı ve en büyük putun boynuna baltayı asmıştı. İnsanlar kıra ibadet günleri, Nevruz günü bir gün kutluyorlardı böyle baharda. Geldiklerinde putları kırılmış görünce kim yapar bunu? Herkes dışarıda. Birisi dedi ki ya İbrahim diye bir delikanlı vardı. Bu putlara kötü söylüyordu. O mudur bizim tanrılarımıza bu kötülüğü yapan? Çağırın dediler. Hazreti İbrahim'i çağırdılar. Enbiya suresi altmış dördüncü ayet-i kerimede sen mi yaptın bunu diye ona soruyorlar. O da diyor ki bu balta boynunda olan büyük tanrınıza sorsanıza o kırılmamış. Etrafındaki yapanları görmüştür. Ona sorun diyor. Faraca'u ila enfusihim. Şöyle bir kendilerine döndüler. İçlerine şöyle bir derinden baktılar, düşündüler. <laughs> Fakalu ve içlerinden dediler ki innekum entum azzalimun, sizler hakikaten zalim insansınız ya. İçlerinden diyorlar ama. Yani bunlar Tanrı ise kendilerini koruyamıyorlar. Korumaları lazımdı. Demek ki bu adam doğru söylüyor. Ya da bu koca putun bu yapılanları görmesi lazımdı. Biz Tanrı diyoruz, bizi koru diyoruz. Kendini koruyamıyor. Ya bu nasıl iş arkadaş? Ya bu çocuk, bu delikanlı doğru söylüyor diyorlar. Fakat birden kendilerine geliyorlar. Olmaz diyorlar. Bunu sen yaptın, atın bunu diye ateşe atıp yakmaya çalışıyorlar. Vicdansız adamlar. İç sesleri kendilerine ne kadar haksız olduklarını söylüyor halbuki. <laughs> Ya. <laughs> Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabından bazıları özellikle Tebuk seferine katılmayan, hiçbir mazeretler olmadıkları halde oturup münafıklarla beraber gitmeyen Müslümanlara konuşmayın bunlarla dedi Peygamberimiz. Niye katılmadınız diye mazeret, münafıklar yalan söyledi, kurtuldular güya. Bunlar yalan da söylemediler. O yalan söyleyenleri Allah cehennem ateşiyle müjdeledi. Asla ve kat'a tövbeleri de kabul etmedi Peygamberimiz.
Bunlara gelince Peygamberimiz kimse bunlarla konuşmasın dedi. Kimse bunlarla konuşmuyordu, akrabaları bile. وَظَنُّوا أَنْ لَا مَلْجَأَ مِنَ اللّٰهِ اِلَّا اِلَيْهِ. Allah'tan başka sığınak olmadıklarını içlerinde hissettiler, vicdanlarında duyduk, anladılar. Öyle bir zor gelmişti ki bütün bir toplum onlara karşı boykot. Dünya o kadar geniş olmasına rağmen başlarına dar geldi. Allah'tan başka sığınacak olmayacağını da gördüler. Bunaldılar, ağladılar, ağladılar, ağladılar. elli gün sonra <laughs> Allahu Teala onları affettiğini söyledi. Peygamberimiz öyle buyuruyor. İyilik kalbin ve nefsin huzur bulduğu şeydir. Günah ise içini tırmalayan, içine şüphe uyandıran, e, göğsünde tereddüt, ızdırap hasıl eden şeylerdir. O yüzden insanlar sana fetva verseler de sen bir içine danış. Başka bir şey daha var. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kötülüğü tarif ederken el ismu ma haka fi sadrik, isim yani kötülük, günah, içinde rahatsızlık uyandıran, göğsüne tırmalayandır ve kerih de çirkin görmendir. En yattali aleyhinnas, insanların onu bilmesini. <laughs> İnsanların bilmesini hoşlanmadın. Bir gün bana geldi, dedi ki birisi, hocam beni çok çalıştırıyor patronum. Asgari ücretten de veriyor. E fazla mesaisi var devlette çalışanların. Bizim özel hayatta bu da yok. Çalıştırsalar da vermiyorlar. Benim elimde bazen onların böyle e, çalıp da benden bilemeyecekleri ya zarar vereceği şeyler var, imkanlarım var. Bunları yapsam helal mı dedi. <laughs> Ben de güldüm. İnsanların, patronların değil, yabancı insanların bunu bilmesini ister misin dedim. Yok hocam dedi. <laughs> Yapma dedim o zaman. Sana zulmediyorlar. Bari sen zalim olma ya. Zulüm kötü bir şeydir. İnna lillah fi kulli kalbi müminin vaizen yaizu. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müthiş bir hadisi şerifi var. Allah her müminin kalbine ona bir vaiz, bir nasihatçı koymuştur diyor. Onun adı vicdandır işte.
Değerli kardeşlerim, vicdan insanı terbiye eder. Psikolojimizi dengeler. Hayır, şer, iyi, kötü, güzel, çirkin arasında bize bir yön gösterir. Kararsız bırakmaz. Kararsızlık çok kötü bir ruhi kavgadır yani. Çok büyük bir huzursuzluktur. Biz vicdanımızı dinlersek huzurlu oluruz. Çünkü o vicdan bizim e, neyi yaparsak iyi, neyi yaparsak kötü olacağımızı bize söyler. Yani ilim güzel bir şeydir ama ilim adamı bile olsa veya ilim adamı olmasa her insan kendi kalbine bir baksa az çok doğru yolu bulur yani. Vicdanlı insanlar toplumda geçim ehlidirler. Empati kurarlar. Kendilerine yapılmasını istemediklerini başkalarına yapmazlar. Bunlar hep İslam'ın koyduğu ölçülerdir yani. Aile Allah'ın bir emanetidir. Eşlerini sever sayar, hak ve hukuklarına riayet ederler. Gücüm yetiyor diye onlara haksızlık etmezler. Kendi evlatlarına, küçük küçük çocuklar bile olsa, evet onların hak ve hukukuna riayet ederler. Bu sağlıklı bir ortam, güvenli bir ortamdır. Huzur ortamıdır yani. Tersi olsa cehennem olur aile. Toplumda vicdanlı olan insanların olduğu toplumda adalet olur, hakkaniyet olur. İnsanın vicdanı hakkı bilir, hakkı destekler, hakkı tavsiye eder, haksız yapana da surat asar, karşı çıkar gücü yetiyorsa. O zaman bu sosyal sorumluluğun zemininde temiz bir vicdan vardır. Eğer bu vicdan bir de yönetim ve yargıyla buluşursa tadından yenmez olur. Yağ ile bal gibi yani. Çünkü her ne kadar hukuku her insana ayrı ayrı uyguluyorsak da, uygulanmak için var ise de her zaman her yerde hukukun üstünlüğü sağlanmaz. Bazen araya hatır girer, bazen itibar girer, bazen rüşvet girer, bazen korku girer, bazen tehdit girer. Bütün bunlar hukuku yaralayan şeylerdir. Güzeli çirkinleştiren şeylerdir. Ama bu işi bilgiyle beraber, güçle beraber bir de vicdan olursa artık o toplum bambaşka güzel bir toplum haline gelir. O bakımdan değerli kardeşlerim, Kendimizi sorgulamalıyız. Vicdanımızın huzurda mı yoksa azapta mı olduğuna önce kendimiz karar vermemiz lazım. Yaptığımız işi değerlendirebilmeliyiz. Muhasebesini yapmalıyız. Bu muhasebe, işte muhasebe diye sohbetimizde günlük, haftalık, aylık, yıllık, ömürlük plan, program, muhasebe demiştik. Hatırlatalım. Tövbe yaptığımız yanlışlıklardan dönmeyi sağlayan ve vicdanımızı rahatlatan bir konudur. Yine kalple alakalı, yine vicdanla alakalıdır. Tövbe etmek güzel bir şeydir. Çünkü tövbe eden insan bir kere yanlışını görüyordur. Yanlış olduğunu kabul ediyordur. Hak sahibine hakkını vermek istiyordur. Cenab-ı Allah'tan da af diliyordur. Bunlar çok güzel hususlardır yani. Bu hakikaten vicdanın temizlenmesidir. Sonuç itibariyle değerli kardeşlerim, vicdan insanın içindeki en güvenilir şahit. Bir polis gibi, bir jandarma, bir zabıta gibi nereye gitsen seninle gidiyor ve yanlış yapacak olsan öhö diyor. Yanlış. İçinde seninle beraber gezen bir şahit. Susturabilirim, gücüm yeter buna desen, iyi susturuyorsun. <laughs> Hakikati susturuyorsun. Yalancı olduğunu sen de biliyorsun yani. O yüzden kalbimizin ölmemesini, ruhumuzun temiz kalmasını, efendim vicdan, vicdanımızın diri kalmasını istiyorsak dikkatli olmalıyız. Kalp katılaşırsa Allah korusun, gözleri kör olursa, kulakları duymaz olursa vicdan da susar. Vicdan da sustu mu zaten onu ancak cehennem temizler. Allahu Teala Dinimizi güzel öğrenerek, Allah'la bağımızı güçlü kılarak, ibadetlerimize helal ve haramlara dikkat ederek, şeriatımızı ihlasla yaşayarak, güzel ahlakı edinip kötü huylardan kaçınmaya çalışarak vicdanımızı arı duru temiz tutabilme güç ve kuvvetini bize ihsan eylesin. Bu uğurda yolumuzu kolaylaştırsın. Nefsimiz de cihatta vicdanı bize yardım eden kullarından eylesin. Hoşça kalın ve selam.